Takımı yüz yetmiş dokuz doksan dokuz T L. Gel uygulamaya.
Bugün sizlerle birlikte e, bedava oyun nasıl yüklenir bende olmayacak ama sizde olacak. Google'a giriyoruz buraya.
Bak bak mobilya tüm tek ekranda.
Hub
Gerçi bu biraz büyük benim telefondan daha
Bot A P K yazıyoruz arkadaşlar. Happy Mod A P K. Bunlar sahte. Bunlar. Şuna gidiyor. Size bu çıkmayacak ama kıvırmaya atacak size. Ve ortaya karışık diye yapmadan. Şimdi ben de üç nokta indirenler var. Ben şunu indireceğim. Siz indire basacaksınız, bekleyeceksiniz. Yükleye basıyoruz. Bu yükleniyor. Bu sizde varsa yüklenmeyecektir arkadaşlar. Yüklenecek.
Kaybeden değil, azmeden.
Ve eğer ki varsa burada uygulama yüklenmedi yazacak.
Aslında
Ve burada sadece bitti yazacak. Şu açılmayacak.
Multivitamin, mineral, ginseng ve zeytin
Aç'a basıyoruz.
Supradyn, durma.
Böyle oluyor. Şimdi buna virüs, bakın şurada virüsü yok. Kötü amaçlı yazılım yok.
Yeni Fairy Platinum.
Casus yazılım. Rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Fairy zorlu yemek kirlerini Şimdi normal program yerine kısa programa geçip bulaşıkları temizlik sağlarken bir pakette yüz altmış beş lira elektrik tasarrufu elde edebilirsiniz.
Bir de reklam da çıkacaktı.
Fairy Platinum Plus. En iyi Fairy temizliği. Kısa programda bile. Onu bile bilmiyorum. Yaklaştı ilk buluşma. Şimdi ben
Arkadaşlar öne çıkan oyunlarda Roblox var. Ona basınca ne oluyor ben bilmiyorum.
Arko'nun değerli yağlar serisi, kurulan ve yıkama bölgemizi rahatlatın.
Ya ben müsait bir yere geçeyim.
Avokado yağı içeren formülü cildinizi
Arkadaşlar evet, devam ediyoruz. Nerede lan bu Happy Mod? Bunu Happy Mod nerede? Ben yanlışlıkla Mobizen'e bastım. Happy Mod nerede?
Happy Mod. Happy Mod herhalde şu tablet olduğu için başka bir yere yükleniyor. Arkadaşlar, Happy Mod benim de tablet olduğu için şurada aratabilirim. Kolayca bulabiliyorum. Size ha, tablet aldırın. Aldırmayın yani. Evet, bir şey olur. Bakın arkadaşlar, bu görüntüler bana ait değil bu arada. Görüntüler Roblox'a ait. Bilmeyenler için söylüyorum. Hadi ben şunu yükleyeyim. Arkadaşlar iki üç saat sürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak şurada da yüzde yüz çalışma diyor. Mesela yüzde altmış dört çalışma oranını indirirseniz sonucu şöyle olacaktır. Şimdi arkadaşlar buraya da Poppy Playtime yazarsanız tabii ki de Poppy Playtime çıkacak. Bedava da indirebileceksiniz. Bedava indirebileceksiniz. Burada da yetmiş dörtmüş. Ha, altmış biraz. Tabii ben iptal edeceğim bunu. İndirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bye bye. Gel.